Hello everyone, welcome to our lesson. Today we will see some more questions about Unit 1, between Unit 1 and Unit 5. Arkadaşlar 1 ve 5. Üniteleri tekrarlara devam ediyoruz. Okay, look at the pictures. Bakın, soru kökümü çok iyi okuyorum. Bana verilen yönergeyi çok dikkatli okuyorum. Soruma geçiyorum, sorumu okuyorum ve sorumu çözmeye başlıyorum. Look at the pictures below. Aşağıdaki görsellere bakın and complete the sentence. Ve cümleyi tamamlayın. Cümleyi tamamlayın da aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Aynı sorudur arkadaşlar. Alison's routine. Evet, bunlar ilk başta gördüğünüz üzere 4 tane görselim var. Pil gibi görünüyor ama yapma sıklıkları bunlar, tamam mı? Yapma sıklıklarına göre işaretleme yapmışlar. Kırmızı en az, yeşile doğru giden en fazla olarak. Alison'ın bir rutini, bir gününden bahsediyor, değil mi? Yaptığı şeylerden bahsediyor diyelim. Evet, according to the pictures above, Alison. Şimdi şıklara göre ben sorumu cevaplamaya başlayacağım. A şıkkına bakıyorum. A şıkkımda ne diyor? Usually reads a book before she sleep. Evet, yani zaman zaman kitap okur diyor uyumaya gitmeden önce. Hemen bakıyorum, değil mi? Yeşile doğru gitmiş. Doğru, sık sık okuyor mu? Okuyor. İlk sorumun cevabını ben ilk şıkta buldum. Fakat sağlamasını yapmak istiyorum sorumun. Ve B şıkkına bakıyorum. Alison often plays soccer with her friends. Yine sık sık yapar diyor, değil mi? Sık sık yapar diyor ama soccer'da, yani futbol resminde sadece kırmızı tek bir nokta gösterdiği için ben bunu eliyorum. Çünkü sık sık yaptığını söylüyor ve aynı şekilde bu görünen sıklık çizelgem bunu göstermiyor. C'ye bakıyorum. Alison never gets up early on weekdays. Şimdi hafta içi olup olmadığını anlayamıyorum ama bana verilen görsel sık sık, yani sürekli yaptığını gösteriyor ve de saate baktığımda saat 6'yı çeyrek geçiyor. Yani sabah çok erken bir saat. Bunu da eliyorum çünkü never gets up early on weekdays. Hafta içi hiçbir zaman erken kalkmaz diyor ama bu da erken, çok erken kalktığını gösteriyor ve sıklık yeşile doğru gitmiş. O yüzden onu da eliyorum. D şıkkına bakıyorum. Alison always meets her friends after school. Always dediğimizde neydi? Sıklık zarflarımızı hatırlayalım. Always dediğimde bakın %100 bu şemanın tamamlanması gerekiyordu. Yeşili göstermesi gerekiyordu. Never neydi arkadaşlar? Bakın burada hiç never yok. Çünkü az da olsa burada biraz rengim var. Eğer never olsaydı bunun içi bomboş olacaktı. Always, bu görünen de always olacak. O yüzden yani arkadaşlarıyla buluşması orta derecede kaldığı için Ben bunu da elemek zorundayım. Doğru şıkkım az önce de söylediğim gibi A şıkkı. Alison usually reads. Yes. Evet, şemam da onu usually'yi karşılıyor. Reads a book before she sleeps. Uyumadan önce ne kadar kitap okuduğunu şemamdan anlayabiliyorum. Doğru şıkkım A. Okay guys. Look at the pie charts. Değil mi? Pie charts ne demekti arkadaşlar? Pasta grafiği. Aşağıdaki pasta grafiğine bakın ve soruyu cevaplayın. The pie charts shows the results of a study. Değil mi? Aşağıdaki pasta grafiği bir çalışmanın sonucunu gösteriyor. Ne sonucuymuş bu? Ne yapılan çalışma neymiş ona bakalım. Of a study on the favorite free time activities of women and men. Erkek ve kadın arasındaki en fazla boş zaman aktivitelerin üzerine yapılan bir çalışmayı gösteriyor, değil mi? Kadınlar ve erkekler olarak bakın arkadaşlar ikiye ayırmışlar. Ben bu soruya başlamadan önce biraz sorumu analiz etmek istiyorum. Kadınlardan başlıyorum. Yeşil görünen yer, onların, pardon, mavi görünen yer, kadınların en fazla boş zaman aktivitesi neymiş? Shopping, alışveriş. Ondan sonra %30 olan neymiş? Reading a book, kitap okumak. Peki %20, yani kitap okumaktan sonra ne geliyor? Doing sports. Ondan sonra %15'in peki ne? Surfing in the net, İnternette dolaşmak. Erkeklere bakıyorum. Erkeklerin %40 büyük bir oranı boş zamanlarında ne yapıyormuş arkadaşlar? Surfing the net, İnternette zaman geçiriyormuş. Ondan sonra olan iki tane %25 var. Birbirlerine çok yakın. Spor yapan, yani %20, 25% doing sports and reading a book. Ve kitap okuyanlar aynı seviyede. %10 o kısım da boş zamanlarında ne yapıyormuş? Shopping, alışveriş yapıyorlarmış. Ben bu şekilde ilk önce bir sorumu yorumladım, değil mi? Hemen soruma geri dönüyorum. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi is not correct according to the results above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen sonuçlara göre doğru değildir diyor, değil mi? Evet, ben bakıyorum şimdi A şıkkında. Shopping is a popular free time activity among women. Arkadaşlar, alışveriş diyor, kadınlar arasında boş zaman aktivitesi olarak çok popüler. Doğru mu? %35 alışveriş, değil mi? Mavi shopping. The blue one is shopping. 25%. That's correct. A şıkkım doğru. Tamam mı? Bunu eliyorum çünkü ben yanlışı arıyorum.
B şıkkına bakıyorum. Surfing the net is men's favorite free time activity. Surfing the net. Surfing the net neydi? Sarı olan. Ve erkekleri göstermemi istiyor. %40 erkek, değil mi? Erkeklerin %40'ı internette gezinmeyi seviyorlarmış boş zamanlarında. Doğru değil mi? Surfing the net is men's favorite, yani favorisi, en yükseği demek değil mi? B şıkkım da doğru arkadaşlar. Hemen C şıkkına gidiyorum. Both women and men like reading a book in their free time. Evet arkadaşlar, kadınlar ve erkekler ikisi de kitap okumayı seviyor mu diyor boş zamanlarında. Bakın oran çok büyük. Erkeklerde %25 kitap okuma, yeşil olan. Kadınlarda %30 değil mi? Şöyle göstereyim. %30 yeşil olan kitap okuma, %25. Ben çok kolay bir şekilde erkekler ve kadınlar kitap okumayı boş zamanlarında seviyor diyebilir miyim? Evet derim. C şıkkım da doğru. D şıkkıma bakıyorum. Most of the men prefer shopping in their free time. Birçok erkek diyor boş zamanlarında alışveriş yapmasını mı severler? Bakın erkekler pasta grafiğine geldiğinde erkeklerin sadece %10'u boş zamanlarında alışveriş yapmayı seviyorlarmış. Yani ben birçok erkek alışveriş yapmayı seviyor diyemem. O yüzden benim doğru cevabım D olacak. Evet. Okay, I go to the next question. Arkadaşlar önce size soruyu göstermek istiyorum. Sonra da soruyu büyüteceğim. Okay guys. Complete the sentence according to Susan's notes about her future. Aşağıdaki, değil mi, cümleyi Susan'ın notlarına göre tamamlayın diyor. Evet, Susan'la ilgili 3 tane notum var değil mi? Susan'la alakalı benim 3 tane notum var. Hemen o notları bir okuyorum ben. Pass the university exam. Üniversite sınavını geçmek, üniversiteyi kazanmak. Have a driving license. Evet. Ehliyet almak istiyor. Go camping in Kemer. Kemer'de kampa gitmek istiyor değil mi? Hemen sorumu okuyorum. According to the Susan's notes, Susan's hopes she will. Evet. Onun verdiği notlara göre, onun söylediklerine göre Susan ne diliyor, ne istiyor? Bakalım. Learn a new language. Arkadaşlar bu verilen 3 notta yeni bir dil öğrenmek istiyorum diye bir şey söylüyor mu? Hayır, söylemiyor. Get married.
Evlenmek istediğini söylüyor mu? Hayır. Help disabled children. Evet, engellilere yardım etmeyi, engelli çocuklara yardım etmeyi mi istiyor? Evet, öyle bir şey de yazmıyor ama ne istiyor? B şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Study at a university. Üniversiteye gitmek istediğini söylüyor. Doğru mu? Doğru. Nereden anlıyorum? Hemen ilk verdiği ilk notta pass the university exam. Üniversiteyi kazanmak istiyor. Yani üniversiteye gitmek istiyor. Bunu da bu şekilde anlamış oluyorum arkadaşlar. Onunla verdiğim birebir bana verilen soruların birebir sağlamasını yapıyorum. Soru kökünü çok iyi okuyorum ve bana verdiği yönergeyi çok iyi okuyorum arkadaşlar. Okay. Number 9. Okay, I will make it small to see the question. Sorry. Okay. Now I see one recipe. Evet arkadaşlar, ünite 3'ten güzel bir soru geldi. Hemen bakıyoruz. Evet. Büyütüyorum iyi görebilmeniz için. Okay. Evet. İlk önce bana verilen yönergeyi okuyorum, değil mi? Answer the questions 9, 10 according to the recipe below. Aşağıdaki bize verilen tarife göre ne yapacakmışız? 9. ve 10. soruyu cevaplayacakmışız. Evet. Hemen ilk sorumu okuyorum, 9. sorumu. According to the recipe above. Yukarıdaki tarife göre doğru olanı bulacağım, değil mi? 10. sorum neymiş? Which of the following doesn't have an answer in the recipe above? Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yukarıdaki tarifte yoktur, değil mi? Sorularımı okudum. Şimdi sorumu güzelce bir yorumluyorum. Perfect recipes. Harika tarifler. Değil mi? Bu bir internet sayfası. Şuradan anlıyorum zaten. Instructions, değil mi? Ingredients'ı vermiş, içindekileri vermiş, bir de yapım şeklini vermiş. İçinde ne varmış? Hemen görselime bakıyorum arkadaşlar. Bu ne? Krep. Pancake, değil mi? Pancake diyebiliriz, krep diyebiliriz. One cup of flour, bir cup, bir fincan un. One cup of milk, bir fincan yine süt. One egg, bir yumurta. Some salt, biraz tuz. Some butter or oil, biraz yağ ya da margarin. One lemon, some sugar. Biraz limon ve biraz tuz, değil mi?
Instructions. Yapım şekli. Fill. Arkadaşlar bakın, bu tip tarif sorularımda fiillerimin altını ya da fiillerimi yuvarlak içine alabilirim. Çünkü fiiller benim için önemli. Fill, doldur. One cup of with flour. Bir kabı doldur diyor unla birlikte. And put it into a bowl. Bir kabın, derin bir kabın içine koy diyor. Fill'in yuvarlak içine aldım. Put'u yuvarlak içine aldım. Fill another cup with milk and pour it into the bowl. Diğer bir kaba da diyor biraz süt koy ve onu derin kabın içine ekle. Crack. Crack kelimemi yuvarlak içine aldım. Crack the egg. Yumurtayı kır. Into the bowl. Derin kabın içine ve biraz tuz ekle. Add some salt. Add kelimemi de yuvarlak içine aldım sorumu çözerken. Whisk the flour. Arkadaşlar, whisk ne demek? Whisk çırpmak demek. Whisk the flour, salt, milk and egg until the mixture is smooth. Evet, o yaptığınız karışım yumuşak olana kadar unu, tuzu, sütü ve yumurtayı çırpın diyor. Put a very small amount of butter or oil in a pan. Tavaya çok az yağ koyun diyor. And when it's hot ve sıcak olduğunda, tava ısındığında put some mixture. Çok az bir yaptığımız karışımdan tavanın içine dökün and move the pan to make a thin pancake. Ve biraz oynatın diyor. İnce krep yapmak için. Later, daha sonra hold, yine yuvarlak içine aldım. Hold the pan carefully and throw the pancake in the air to turn it over. Ve havaya atın diyor. Diğer tarafını pişirebilmek için. Now cook the pancake on the other side. Döndürdük krebimizi. Şimdi diğer tarafı pişiriyoruz. When the pancake is ready. Evet, krebimiz hazır olduğunda squeeze a lemon over the pancake. Biraz diyor limon sıkın üzerine. Yine squeeze'i ben yuvarlak içine alıyorum. Güzel bir fiili. And add some sugar on it. Biraz tuz, şeker ekleyin diyor. And eat it immediately. Hemen yiyebilirsiniz diyor. If you don't like sour tastes, eğer çok ekşi tatları sevmiyorsanız eat them with jam. Evet, bir reçelle yiyebilirsiniz diyor. Chocolate sauce, çikolata sosuyla or ice cream. Ya da bir dondurmayla yiyebilirsiniz diyor. Delicious ve de lezzetli olduğunu söylüyor, değil mi? According to the recipe above. Evet, bana verilen tarifte aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Evet, hemen bakıyorum. According to the recipe above, we must cook only one side of the pancake. Arkadaşlar, verilen tarife göre pancake'in yani krebimizin bir tek tek tarafını mı pişiriyorduk? Hayır.
Bakın burada ne diyor? Later, hold the pan carefully. Evet, tavayı dikkatli bir şekilde tutun. And throw the pancake. Evet, biraz fırlatın diyor, değil mi? Yaptığımız krebi. In the air, havada. And turn it over, çevirin diyor. Now cook the pancake on the other side. Şimdi krebimizin diğer tarafını pişirin diyor. Yani ben iki tarafı da pişiriyorum arkadaşlar. A şıkkım yanlış. İkinciye bakıyorum. Heat the pan before putting some mixture in it. Evet, biz tavamızı üzerine karışım koymadan önce ısıtıyor muyduk? Yes. Evet, kesinlikle ısıtıyorduk. Çünkü hangi cümleden anlıyorum? Put a very small amount of butter when it's hot. Sıcak olduğunda, yani tavamız sıcak olduğunda. Bakın B şıkkında ben doğru cevabımı buldum. Ama sorunun sağlamasını yapıyorum. C şıkkına ve D şıkkına da bakıyorum. C şıkkında ne diyor? Can cook the pancake in a bowl or saucepan. Arkadaşlar, ben bu pancake'i aynı zamanda bir kasede ya da tencerede pişirebilir miyim? Öyle bir şey söylemiyor. Bana ne diyor? Pan diyor. Sadece tavayı gösteriyor. Tavayı işaret ediyor. Bana verilen, bir de istediğimiz şekilde yapabiliriz. Ama benim bana verilen tarife göre gitmem gerektiği için tarifimde öyle bir şey söylemiyor. Bu yanlış. D şıkkına bakıyorum. Eat the pancake after we sprinkle a little salt on it. Evet. Biz bitirdikten sonra pankeki nasıl yiyebiliriz diye bize neler veriyordu? Bazı şeyler gösteriyordu. Ama üzerine biraz tuz serpin kesinlikle demiyor. Ne diyor? Add some sugar. Biraz şeker ekleyebilirsin. Ya da biraz reçel koyabilirsin. Çikolata sosu koyabilirsin. Diğerini kesinlikle söylemiyor. Evet, son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi doesn't have an answer in the recipe? Aşağıdakilerden hangisinin yukarıda cevabı yoktur? When should we squeeze the lemons? Squeeze ne demek arkadaşlar? Sıkmak. Limonu ne zaman sıkıyorduk biz? Bitince, değil mi? When the pancake is ready, krepler hazır olduğunda squeeze a lemon over the pancake. Pankekin üzerine limonu sıkın diyor, değil mi? Bunun cevabı var mı? Var. B şıkkına bakıyorum. What should we do after we crack the egg into the bowl? Evet, ne yapıyorduk biz? Crack the egg, yani yumurtaları kırdığımızda geniş kasenin içine ne yapıyorduk biz? Evet, onun cevabı da var. Crack the egg into the bowl and add some salt. Biraz da tuz ekleyip geri kalan işlemleri yapıyorduk. Bunun cevabı da var.
Evet, C şıkkına bakıyorum. How long we cook the pancake? Arkadaşlar, verilen krebi tavaya koyduktan sonra karışımı ne kadar pişireceğimizi zaman olarak, dakika olarak söylüyor mu bize? Hayır, söylemiyor. Hiçbir yerde göremiyoruz. Pişene kadar diyor, değil mi? Bir tarafı pişene kadar diyor. Benim doğru cevabım onda C şıkkı. Hemen sağlamasını yapıyorum. D şıkkına bakıyorum. Do we have to use butter? Yes. We can use butter. Evet. Yağ kullanmamızla ilgili yine cümlemiz vardı, değil mi? Yağ koyuyorduk tavaya. Bu şekilde kreplerimizi pişiriyorduk, değil mi? Put a very small amount of butter or oil in a pan. Kesinlikle kullanıyorduk. Okay guys, that's it for now. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. See you on the next one.